Arkadaşlar, Herobrine modu videonun e, bu arada videonun on üçüncü dakikasında e, nasıl indirdiğimi göstereceğim. Sadece mobillerde çalışıyor. Anasını bellediğimin önce. Bu modda çok korkunç şeyler var. Jumpscare çık, sürekli jumpscare'lar. Jumpscare'lar. Korkunç anlar yaşayacağız. Ha, ha doğru ya, sana ne yazmıştım ben buraya? Wake up yazmıştı ya. Ben de sana ne yazdım. Sana ne? Bir de bir de gelip tabelayı alıp geri gidiyormuş, ondan sonra geldiğinde Samanya yazıyormuş. <laughs> Tam olurdu he. Vallahi ne komik olurdu. Lan, la, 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 la. Acaba önce ya. Ben şuradaki şeyi lootlamıştım. Ben yalnız şuradaki şeyin hepsini lootladım. O yüzden hiç so hiç sorgulamayın niye gitmiyorsun diye çaktırmayın. Ee, bok yedim. Yani o da bir bok yedim. Lan Allah'ım cezası. Daha şimdi mi gelmezsin be adam? Allah. Allah. O, ne, o nasıl gülüş lan? Ya eşekleri. Ya eşekleri. Da aşağı. Ananı öldürdüm. Aa! Aa! Aa, az kalsın küfür ediyordum. Yemin ediyorum az kalsın küfür ediyordum. Sit, sit diye çevirdim ben. Ah. Harbiden küfür ediyordum ha. Az kalsın küfür ediyordum. Ve YouTube'dan da banlanıyorduk az kalsın oğlum. Banlanmadan son anda kurtuldum lan.
Anında bu da patladı. Evet siz. Lan yeter. Allah. Neye zıplıyorsun sen acaba? Ben şurada bir video çekiyorum ya. Oha ama yani. Dur lan, ben şunlardan bir sağlam. Hayır ya, atlayamadım. Atlıyordum. Ne oldu, yeteneğimi kaybettim. Yalnız ormanlara girmem pek doğru bir seçim değil. Jumpscare yersek altımıza edebiliriz. O yüzden hızlı çekmeye, çıkmaya çalışacağım. Selamünaleyküm cadı. Geçen gene bir tane çaktım sana. Bir de cadı hız boost'u alıyormuş. Cadı ya, her şeyi yapar. Evet, açık alana çıktık. Bakalım Entity üç yüz üç ya da Herobrine bizi izliyor şu anda. Ama biz onu göremiyoruz. Aa, zombi zombi. Ben şu anda hiç lootlanmadan gidiyorum, bir bakalım. Daha videonun beşinci dakikası.
Gülme lan, komik mi? Cakkala bak, cakkala. Ananı sikeyim. Kaç oğlum buradan. Ya ben niye böyle bir video çekiyorum? İyi en azından bir yoldan. İyi, bu işkenceden kurtulacağım bir yoldan en azından. Orada birisi mi vardı? Lan bir git lan başımdan. Velet. Ah! Ya tövbe velet. Ya ne olur köy çıksın. İkinci gün artık. Ya başlayacağım artık ya. Artık oyun full jumpscare'e odaklandı. Beyler sessiz olun, sakın küfür etmeyin videoda, vallahi banlanırsınız. Ben az ben bak kedi bile olmuş artık yani. Ben bu blokları koyuyor. Şerefsize bak, blokları koyuyor. Ne istiyorsun lan Minecraft'tan? Hain kedi. Oo, ödüm patladı. İyi zıkkım lan.
dokuzuncu dakikası şimdi nasıl indirildiğini göstereyim mi? Neyse onuncu dakika gelsin. Göstereceğim direkt. Ya başlayacağım senin wake up, wake up'ına ya. Ha ben sana ne yazmıştım doğru. Ben şimdiden nasıl indirileceğini göstereyim. Şimdi nasıl indirildiğini arkadaşlar size gösteriyorum. Şimdi ilk baştan ilk baştan e, Google Play Store'a giriyorsunuz. Google Play Store'da e, e, şöyle Addons yazıyorsunuz. Yalnız ne çıkmadı? Ee, neyse siz siz yazınca size siz siz karşınıza çıkacak. Bakın. Karşınıza bu çıkacak ve onu indiriyorsunuz. Onu indirdikten sonra iç, içe yani uygulamaya tıklıyorsunuz. Aşağıda Search diye bir yer var. Search. Ona tıklıyorsunuz. Burada şeyler var. Şimdi buraya Herobrine yazıp ee, sağ sağ alt köşede, evet arkadaşlar, Herobrine yazısını arattıktan sonra yalnız reklam çıkıyor ona. Ha, bakın. Bu buna tıklıyorsunuz, giriyor. Burada sizde bu yazmayacak. Ee, burada böyle e, aynı bunun renginde şu an hareket ediyorum. Yani a, bir şey çıkacak. Orada yükleme işareti olacak.
Şurada yükleme işareti olacak. Yani buradaki şeyin üzerine basıyorsunuz. Ondan sonra yani sizde böyle olmayacak. Onun üzerine basıyorsunuz. Ondan sonra şurada yüzdeler gözüküyor. Yalnız reklam da geliyor aslında. Şurada yüzdeler gözüküyor. Ne kadar dolduğu gösteriliyor. Ondan sonra dolunca böyle bir şey karşılıyor size.
Hello, hello, Dolphin Master here from the Lost uh, Wastelands of Herobrine.
Böyle, böyle bir yazı karşılıyor. Evet.
You see what he did to this world?
Modun yapımcısının sesi şu an.
You see what he destroyed the complete world with torches and structures and mad stuff.
Bakın. Şu an modu anlatıyor o da ama bana bana gerek yok.
I got a pack of wolves here. We are gonna hunt Herobrine down and see what he, uh, yeah, what he crazy things he does.
Şimdi bu Minecraft Addon'a basıyorsunuz. Bastıktan sonra otomatikman e, Minecraft'a giriş yapıyorsunuz. Otomatik bir şekilde Minecraft'a giriş yaptıktan e, sonra yukarıda yuk, yukarılarda bir yazı belirecek. Yani şurada bir yazı belirecek. Ama şimdi değil, ekranın açılması gerek. Yani siz oyundaysanız eğer bu direkt yani sizi ana menüye atıyor. Bakın içerik aktarma başlatıldı. Bu da burada e, şey olacak. E, ben normalde e, burada kopya paket saplandı e, demeyecek. E, oradaki gözüken üç modu da başarıyla içe e, aktarıldı yazısı göreceksiniz siz. Yani o yazıyı göreceksiniz. Ondan sonra şimdi herhangi bir dünyanızın kalem, yanındaki kalemine basıyorsunuz. Ve kaynak paketlerinden bakın. Bunu açarsanız önünüzde gelecek. Bu fog'u açarsanız çok yoğun bir sis olacak. Yani sadece On Herobrine'ı etkinleştirin siz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, siz bu bu paketi etkinleştireceksiniz. Şurada Herobrine yazıyorsa onu etkinleştireceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz demedim.